Merhaba, hepimizin hayatını şekillendiren ama belki de üzerinde pek durmadığımız temel bir soru var. Hani şu, neden istediğimiz her şeye ama her şeye sahip olamıyoruz sorusu. Gelin ekonominin bu en temel meselesinin derinliklerine birlikte inelim. İşte o kilit soru bu. Neden istediğimiz her şeye sahip olamayız? Bu soru size çok basit gelebilir ama aslında bütün o karmaşık ekonomik sistemin, teorilerin, politikaların çıkış noktası tam da bu sorunun içinde gizli. Her şey çok temel bir insani gerçekle başlıyor. Bizim, yani insanların isteklerinin, arzularının bir sınırı yok. İhtiyaçlarımız sonsuz. Şimdi, ekonomide gereksinme ya da ihtiyaç dediğimizde aklınıza sadece yemek, su, barınma gibi temel şeyler gelmesin. Evet, onlar da var ama bunun çok daha ötesinde. Eğlenmek, yeni bir şeyler öğrenmek, bir gruba ait hissetmek, saygı görmek, bunların hepsi birer ihtiyaç. Burada ilginç bir ayrım var. Ekonomistler bu ihtiyaçları ikiye ayırıyor. Bir yanda parayla, bir ürünle veya hizmetle karşılayabildiğimiz ekonomik ihtiyaçlar var. Karnımızın doyması, yeni bir telefon almak gibi. Diğer yanda ise sevilmek, daha cesur olmak gibi parayla satın alınamayan ihtiyaçlar var. İşte ekonomi daha çok birinci grupla, yani ekonomik ihtiyaçlarla ilgileniyor. Ve işin kilit noktası da şu, bu ekonomik ihtiyaçlar asla bitmiyor. Teknoloji geliştikçe, moda değiştikçe, yeni alışkanlıklar edindikçe sürekli ama sürekli daha fazlasını istiyoruz. Dün hayal bile edemediğimiz bir şey, bugün en temel ihtiyacımız olabiliyor. Peki, madem ihtiyaçlarımız sonsuz, o zaman bizi durduran ne? Neden hepimiz birer özel jet sahibi değiliz? İşte burada acı bir gerçekle, ekonominin temel taşıyla yüzleşiyoruz. Kıtlık. Ekonomistlerin bakış açısına göre, insanlık tarihi aslında bu kıtlığa karşı verilen bir savaş gibidir. Ve bu savaşta cephanemiz, yani kaynaklarımız maalesef sınırlı. Elimizde sadece üretim faktörleri dediğimiz dört temel silah var. Neymiş peki bunlar? Birincisi emek, yani bizim fiziksel ve zihinsel çabamız. İkincisi toprak, yani doğanın bize sunduğu her şey, madenler, sular, tarlalar. Üçüncüsü sermaye, yani üretim yapmak için kullandığımız aletler, makinalar, fabrikalar. Ve son olarak, belki de en önemlisi, girişimcilik. Yani diğer üçünü bir araya getirip risk alan o yaratıcı ruh. İşte bir ekonominin bütün gücü bu dört faktörün kalitesine ve miktarına bağlı. İyi de bir tarafta sonsuz istekler, diğer tarafta kıt kaynaklar var. Aradaki bu devasa uçurumu nasıl kapatacağız? İşte cevabı tek bir kelimede saklı. Üretim. Üretim deyince aklınıza hemen bir fabrikada yeni bir ürünün ortaya çıkması gelmesin. O da üretimin bir parçası, evet. Ama üretim aslında bir şeyin faydasını artıran her türlü eylemdir. Yani bir şeyi daha kullanışlı, daha ulaşılabilir hale getirmektir.
Mesela ilk ve en bilineni şekil faydası. Bir parça deriyi ve kauçuğu düşünün, kendi başlarına pek bir işe yaramazlar. Ama bir usta bunları kesip, biçip, dikerek bir ayakkabıya dönüştürdüğünde işte bu şekil faydası yaratmaktır. Yani bir üretimdir. Ama o ayakkabı fabrikada durduğu sürece sizin ayağınıza gelmez, değil mi? Ya da bir çiftçinin tarlasındaki şeftali yüzlerce kilometre uzaktaki sizin için bir anlam ifade etmez. İşte bir ürünü üretildiği yerden ihtiyaç duyulan yere taşımak, yani nakliye, mekan faydası yaratır. Ve evet, bu da bir üretim faaliyetidir. Peki, şeftali sadece yazın yetişiyor ama siz kışın da şeftali suyu içmek istiyorsunuz. İşte o şeftaliyi toplayıp, işleyip, siz isteyene kadar depolarda saklamakta zaman faydası yaratır. Düşünsenize, her şey sadece üretildiği an tüketilmek zorunda olsaydı hayat ne kadar zorlaştırırdı. Bu yüzden depoculuk da bir üretimdir. Ve son olarak mağazadaki o ayakkabıyı size satan satıcının yaptığı iş. Yani ürünün sahipliğini fabrikadan alıp size devretme süreci. Buna da mülkiyet faydası diyoruz. Gördüğünüz gibi bir ürünün size ulaşana kadarki her adımı aslında başlı başına birer üretim faaliyeti. Tamam, üretimin ne olduğunu anladık ama asıl mesele şu, bu üretimi nasıl daha verimli, daha bol hale getirebiliriz? Yani kıt kaynaklarla nasıl daha çok ihtiyacımızı karşılayabiliriz? Gelin modern ekonominin gücünü anlamak için küçük bir düşünce deneyi yapalım. Hayal edin ki bir aile dışarıdan hiç kimsenin yardımı olmadan tamamen kendi başlarına sıfırdan bir takım elbise dikmeye karar veriyor. Görev kulağa basit gelebilir ama bir düşünün. Önce yün için koyun beslemeleri lazım. Sonra o yünü kırpmayı, temizlemeyi, iplik haline getirmeyi öğrenmeliler. Ama durun bir saniye. Yünü neyle kırpacaklar? Makasları yok. Makas yapmak için önce maden bulup demir işlemeleri lazım. Kumaşı dokumak için bir tezgah yapmaları lazım. Yani değil elbiseyi dikmek, bir ailenin ömrü sadece bu işin hazırlığını yapmaya bile yetmezdi. İşte bu imkansız görev, modern ekonominin en büyük sırrını ortaya çıkarıyor. İş bölümü. Yani herkesin her işi yapmaya çalışması yerine bir kişinin sadece koyun yetiştirmesi, diğerinin demircilik yapması, bir başkasının da terzilikte ustalaşması. Yani uzmanlaşma. Elbette uzmanlaşmak tek başına bir işe yaramaz. Dünyanın en iyi ayakkabı ustası olabilirsiniz ama sadece ayakkabı yiyerek hayatta kalamazsınız. Fırıncının ekmeğine, çiftçinin domatesine ihtiyacınız var. İşte bu noktada da devreye mübadele, yani bizim bildiğimiz adıyla ticaret giriyor. Her uzman ürettiği fazlayı ihtiyacı olan başka şeylerle değiştirir.
Harika. Üretimi yaptık, iş bölümüyle verimliliği arttırdık, ticaretle de herkesin ihtiyacını karşıladık. Peki bu üretim sonucunda ortaya çıkan zenginlik, bu değer ne olacak? İşte şimdi de pastayı bölüşme zamanı. Ekonomide bu sürece bölüşüm diyoruz. Üretimden doğan değer, sürece katkı sağlayan o dört faktör arasında paylaştırılır. Emeğini ortaya koyan ücret alır, toprağını veya doğal kaynağını kullandıran rant elde eder, parayı yani sermayeyi sağlayan faiz kazanır ve tüm bu riski alıp organizasyonu yapan girişimci de kârını alır. Ve bu bölüşümle elde ettiğimiz gelirle ne yaparız? Gider o en başta bizi yola çıkaran ihtiyacımızı karşılayacak mal ve hizmetleri satın alırız. Yani tüketim yaparız. Böylece döngü tamamlanmış olur. İşte ekonomi dediğimiz şey özetle bu döngüden ibarettir. Sonsuz ihtiyaçlarla başlar, kıt kaynaklarla yüzleşir, üretim ve uzmanlaşmayla bu kıtlığı aşmaya çalışır, bölüşümle ödülleri dağıtır ve son olarak tüketimle o en baştaki ihtiyacı giderir. Bu, ekonominin adeta kalp atışıdır. Bugünkü analizimizin de sonuna geldik. Şimdi slayttaki soruyu size bırakıyorum. Anlattığımız bu döngüyü kendi günlük hayatınızda, yaptığınız her alışverişte nasıl görüyorsunuz? Bir dahaki sefere sabah kahvenizi yudumlarken bir anlığına düşünün, o tek bir fincan kahvenin size ulaşabilmesi için arkasında çalışan o devasa küresel uzmanlaşma ve üretim zincirini. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.